Ve <laughs> Gam Gam.
Tamam.
<laughs> Gangnam Style. Evet. Evet Barış Bey, Laos günlerinde tanıtımlara devam ediyorsun. Anlat bakalım.
Ah, Laos'un anasını belledik, anasını satayım.
<laughs>
Laos mu bizi belledi? Biz bir Laos'u mu belledik bilmiyorum da. Havuz başı Voltran'ı oluşturuyoruz abi.
Evet. Evet.
Daha bir de üçüncü var, bira var. Cila kısmı oraya koymadık da.
Aynen. <chuckles>
Ee, viski, vodka. Daha viskiye yeni geçtik. Vodka'ya da böyle dibini bulduk. İçiyoruz, içiyoruz, bayılıyoruz. Bayıldıkça havuza atıyoruz. Havuzda ayıldıkça tekrar bayılmaya devam.
<chuckles> Evet.
Hayat.
Evet, gerçekten.
Ah.
E, milyonlar değerindeydi değil mi bunlar? <chuckles> Ne kadardı? Binler miydi? Yüz binler miydi?
Oo.
Kaç yüz bindi?
Para var, akıl var. Para var, huzur var.
Kaç yüz bin baloncuktu?
Para var, huzur var. Sıkıntı yok. Güzelim yani böyle.
Ya işin şakası şey, e, Laos'taki para birimine dalga geçiyoruz da günlerdir.
Hop. <laughs> Yani.
Vallahi acayip yüksek enflasyon var burada.
Ya acayip yüksek burada var ya. Yani çarpılırsınız.
Aynen, anlat bakalım.
Gelmeyin.
Üstünde etiketi yazıyor. kırk bin diyor.
Gelmeyin buralara, çarpılırsınız abi.
Bakın kırk bin.
Ha?
kırk bin ne kadar büyük bir rakam.
Evet.
kırk bin vay be.
Yani.
Sen neymişsin be abi?
Çok fena. Çarpar adamı.
<laughs> Şu ne kadardı?
Daha içmeden çarpar adamı yani.
Vodka ne kadardı? Onun üstündeki etiketi yok.
O kadar da aynı aynı doksan bin ikisi.
Ha, ikisi doksan bin.
Evet.
Vay be.
İçmeden adamı çarpıyor zaten.
Allah binlerden binlerle gidiyor ifade ediliyor buranın rakamları. Gerçekten tabii çevirdiğiniz <laughs> zaman bahta ya da T L'ye. E, <laughs> neyse yorum yapmayacağım.
Oh.
Say say bitmiyor değil mi?
Sonra cila kısmına geçeceğiz abi.
Evet.
Önce bunları paylayalım.
Su güzel mi?
Su, havuz efsane. Hayat. Efsane.
Müzik de yapıyorsun bir taraftan. Arada dans da ediyorsun. Sevdiler senin müziği.
Bunlar da bizim yan komşular.
<laughs> Laos. YouTuber. <laughs>
Efsane müziği ya. Ne güzel.